Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Türkiye'de yaptığı işlerle globalde ses getirmiş Tim Cook'un, Steve Jobs'ın, Bill Gates'in alışveriş yaptığı İtopya'nın bizzat kendi kanalındayım. Bir alkış. Bugün sizlere öğrenciler için en ucuz kasayı toplayacağız. Daha doğrusu kasa toplanmış, ben tanıtacağım. Bu kasanın içinde neler mi var? Bakın neler var, sayıyorum. Kendine müzisyenin yıllardan beri hayalini kurduğu fakat satın alamadığı ekran kartı.
Wow.
Aynı şekilde Efe Uygaç'ın aylardan beri yalvardığı fakat alamadığı o RAM'ler. Ekin Kollaman'ın peşinde olduğu, İtopya'nın kapısında yattığı fakat sahip olamadığı o anakartı. Bugün hepsini tanıtacağım ve sizlere en uygun kasayı, öğrenciler için en uygun kasayı sizlerle beraber toplayacağız. Fakat öncesinde eğer bu tarz videoların İtopya'nın kanalında daha sık gelmesini istiyorsanız ve bu kanalda bizleri, yani sosyal medyadaki içerik üreticilerini daha sık görmek istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ben size bir 5 saniye veriyorum. Videoyu da ilerletmiyorum. Lütfen bir like atın ya aşağıdan. Bir de kanala abone olun. Bir alkışlayalım izleyicileri, abone olanları.
Helal olsun be.
Aramıza hoş geldiniz diyerek artık yavaştan videoya geçiyorum. Hem de bizim tarzımızda. Kalitenin bir numaralı adresi Türkiye'nin en iyi bilgisayar kanalına hoş geldiniz. Evet, öğrenciler için en ucuz bilgisayarımızın ilk donanımıyla başlıyorum. İşlemcimiz AMD ryzen 5 1600 AF, hem de 6 çekirdek güncellenmiş versiyon. Bakın bu işlemcinin bütün yayıncılar, bütün YouTuber'lar peşinde ve bu kasada bu işlemcinin olması gerçekten ayrıcalıklı bir özellik. Evet, şaka bir yana dediğim gibi gerçekten iyi bir işlemci bu ve başlangıç seviyesi bir bilgisayar için, bu fiyat performans bilgisayarları için gayet yeterli olacak bir donanımdır. Alacak arkadaşlar her şekilde memnun kalacaklardır diye düşünüyorum bu işlemciden. Evet, bu arada ben donanım tanıtımına başlarken ilk anakartı tanıtma taraftarıyım normalde. O yüzden İşlemcinin hemen arkasından anakartı tanıtmak istiyorum. Fiyat performans bilgisayarların olmazsa olmazı. Ucuza bilgisayar dendiği zaman en iyi performansı veren anakart. Görenler, alanlar bir kez daha almak istiyor. Neden bundan bir tane daha takamıyoruz diyorlar. Milli anakartımız Gigabyte B450M S2H. İşte karşınızda. Gerçekten bu arada fiyat performans bilgisayarların olmazsa olmazı bu anakart. Ve bunu alanlardan da hep olumlu dönüşler alınıyor. Yani ben de birkaç tane fiyat performans bilgisayar dizmek isteyen arkadaşıma önermiştim ve hepsinden olumlu geri dönüşler aldım. Bu anakartı da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Satın alırken de herhangi bir içinizde şüphe olmasın. Muhtemelen bu videoyu izleyenlerin birçoğu öğrenci arkadaşlarımız olacak ve onların da en çok merak ettiği şey her zaman ekran kartı oluyor. Yani gerçekten Türkiye'de böyle bir alışkanlık var. Ekran kartı her şeyden önemlidir algısı var. Ve gelelim bu fiyat performans bilgisayarımızda tercih ettiğimiz ekran kartına. Ekran kartımız Gigabyte markasının GTX 1660 Overclock versiyonu ve gerçekten kaliteli bir ekran kartı. Bu ekran kartıyla da videonun en başında söylediğim gibi şu an piyasada var olan bütün oyunları uygun değerlerde, uygun özelliklerde sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşatmıyor sizlere ve piyasadaki ekran kartları arasında gerçekten fiyat performans bilgisayarlara konulabilecek en iyi ekran kartlarından biri olduğunu Rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ekran kartı ile alakalı olarak da şöyle bir slogan belirlenmiş. 6 GB overclocklu versiyon Full HD kalitesinde akar, her şeyi açar. Evet, şimdi sıra geldi bu güzel kasamızın RAM'ine. Şimdi burada şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Genelde piyasadaki fiyat performans cihazlara baktığınız zaman ucuz bilgisayarlarda genelde 8 GB RAM tercih ediliyor. Yani toplayan insanlar 8 GB RAM koymayı uygun buluyorlar. Fakat burada artık piyasayı, yani standartları yakalamanın bence önemi var. İtopya bu konuda şöyle bir şey yapıyor. Bu bilgisayarın içerisine 16 GB, yani şundan 2 tane 3200 MHz özelliğe sahip RAM koyuyor. Bundan 2 tane koyuyor yani. Bu da gerçekten piyasadaki fiyat performans bilgisayarların bir tık ilerisine götürüyor bu kasayı. Çünkü genelde dediğim gibi 8 konurken bu kasanın içerisinde 16 GB 3200 MHz özelliğe sahip RAM görüyoruz. Evet, şimdi yine aynı şekilde bizim Türk insanı olarak, ben de dahil buna, kasada en çok dikkat ettiğimiz ikinci şey depolama abi. Depolamada bu kasada Kioxia 500 GB M2 SSD kullanılıyor. Şimdi belki bilmeyenler vardır, diyeceksiniz ki Kioxia ne? Ben bu markayı daha önce duymadım. Kioxia hakkında tüm gerçekleri sizlere anlatayım. Kioxia aslında Toshiba. Evet, kulağa biraz farklı geldiğinin farkındayım. Fakat bildiğiniz Toshiba. O yüzden Toshiba'yı yıllardan beri biliyorsunuz. Toshiba'yı seviyorsunuz, güveniyorsunuz haliyle. Kioxia'ya da güvenebilirsiniz. Gerçekten piyasadaki güzel fiyat performans SSD'lerden biridir ve bu kasada da bunu kullandık. O yüzden SSD'den yana da gönlünüz son derece ferah olabilir. Evet, şimdi gelelim bu özelliklerimizi, bu donanımlarımızı hangi kasanın içerisine koyduğumuza. Kasa olarak zaten videonun başında gördünüz fakat tekrardan ben bir anlatmak istiyorum. Thermaltake markasının Versa T25 modelini tercih ettik biz bu kasayı toplarken. Amacımız şuydu: hem böyle RGB ışıkları falan seven insanlar hem de sadeliği seven insanları bir arada buluşturmak istedik. Çünkü kasa gerçekten minimal, yeteri kadar RGB ışığı olan, onun dışında dediğim gibi küçük tatlı bir kasa, minimal bir kasa. Aynı zamanda bu kasanın içerisinde 550 Watt 80 Plus'ta güç kaynağı bulunmakta. Şimdi gelin topladığımız bu kasanın oyun testlerine bir beraber bakalım. Ben söylediklerimde yanılıyor muyum yoksa gerçekten şu an günümüzde popüler olan oyunları sorunsuz bir şekilde açıyor mu? Beraber test edelim.
Evet, parçaları tanıttık, oyun testlerimizi gördük. Bu kasadan stoklarımızda tam 300 tane var. Yani 300 şanslı kişi bu kasaya sahip olabilecek. Bence fiyatı gayet makul. Bize devamlı DM atıyorsunuz. Abi öğrenciyim, en uygun ne alabilirim, ne alamam diye. Bu kasayı alabilirsiniz arkadaşlar ve Twitch'te, YouTube'da izlediğiniz yayıncıların oynadığı oyunları da bu kasayla rahatlıkla oynayabilirsiniz. Şahsen ben oyun testleri yapılırken bizzat buradaydım ve gayet güzel performanslar alındığını kendi gözlerimle gördüm. O yüzden gönül rahatlığıyla da tavsiye edebiliyorum. Videomuz bu kadardı. Bence keyifli bir video oldu. Eğer siz de bu tarz videolar geldiğinde haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce bir de İtopya'yı Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.